Çıkıyoruz. Mükemmel kokuyor. Mükemmel bir çıkış. Parktan geçiyoruz. Millet Parkı'ndan tek sinek yok. Bir yorum yapayım. Bir önemli video çekeyim. Gözümün önünde uçuşan toz sinekler. Onları da görmüyorum. Lokantaya gideceğiz. Orada kesinlikle sinek olacaktır. Kesinlikle. Ve caminin duvarında o siyah köpek, aslında sahipli olan tasmalı. Orada da sinek vardır. Kesinlikle. Bir tane de bacağıma var. Aynen yemeğe otur oturmaz sağdan soldan önden arkadan saldırdılar. Birkaç tane. Başka masada yok. Ve tekrar o park kafe çalışanı, hayvan güdücüsü orada. Bir ekmek aldık. Alacağım tezgahta sinekler ve aynı hayvanlar aynı yerde yatıyor. Hiçbir değişiklik yok. Dikkat, ağaçların altlarına piknik yapmak yasak. Çünkü kene tehlikesi var. Orada da oturduğum yerde bir sinek. Bu büyüdür be. Bu büyüyü yapanın da ateşi bol olsun. Kimseye istemezdim fakat ateşi bol olsun. Başka yerde hiçbir yerde sinek göremiyorsun. Bakalım iskelede nasıl? İşlem merkezine girdik. 65 yaş üstü için. Orada da bir tane. Bir tane, tek bir tane. Suratımıza suratımıza. Burada göremiyoruz. Neden? Çünkü onun kapısına hayvan dayatıyorlar. Çok gördüm.
Burada da hiç rahat bırakmayan birkaç sinek. Ne diyeyim ki böyle bir harlot ordusu bu şeytanı üzerime saldırtıyorsa gurur duyarım.
Make sure to disembark from the passenger ramp and be careful. Do not leave your children with you during the travel. Life jackets are under the seat and in the life jacket lockers.
Diğeri de burada.
Please take care of the cleanliness of our environment and seas and do not throw your garbage into the sea.
Gurur duyarım.
We would like to remind you
Ve sinek türünü de gördünüz yani. İlk önce benim evimde. Bunu söyledikten sonra gittiler. Evet ulan <laughs> dünyanın bir numaralı katilini saldırtan seri katil, pislik, satanist, büyücü. Şeytan mısın nesin?
Sana ayetullah hemen tebrik şey.
Gurur duyuyorum. Devam et. Şoför. Maskot. Evet aldım. Yolda karşıma çıkar siftahını yapalım. Siftahını yaptım. Tam şu an besledi. Tam otobüs yanaşırken. Şu CHP saldırısı hala devam ediyor. Yine şey gibi yaptı. Bu bul karoyu al parayı tezgahları gibi. Biraz kalabalık etrafına dik. Ve birkaç kişi durmadan imza atıyor. Şeker. Bir tane siyah köpekli yeni bir surat pet shop'un dışından telefonuyla tık tık. Tam durakta durduğumuz zaman. Ve kurt köpekli aşağı gidiyor. Evet, eve yanaşıyoruz. Evet. Yetiştirdi. Fırın bir tane de içinde var zaten. İşbirlikteler. Evet, hanım BİM'e gitti, peşinden geleceğim biliniyor. Yetişti. Boklar yolda.
Bu da girerken yoktu. Şimdi yetiştirdi telepatik. Bunlar böyle dakik. Ve bu bir beka sorunudur. Çünkü hastalara böyle dakik. İçlerinde ne varsa telepatik gibi dakik noktaya, noktaya pislik, noktaya parazit, noktaya azot, fosfor, noktaya amonyaklı çiş. Bu bir beka sorunudur. Yuvalar orada da var. Ve bu mahallede sıkıştılar. Bu pislikle yönetenlerden biridir. Peşimden hayvanı avlatmasından, talaş silkelemesinden belli. Hepsini topladı buraya. Bu bir salgın tehlikesidir be. Bu millet çocuklarınızı tehdit ediyor. Anında virüs salar bunlar, orman yangınlarını yaptıkları gibi. Hiç tesadüf değil. Böyle gözetliyorlar. Ne aşağıda merkezde, çünkü çok tekrarı var. Ne burada tam geçerken besleyecek. Hiç tesadüf değil. <laughs> Beni şey gösterecek. Bu hayvanları sevmiyor, hayvanlar takıntılı. Topluma tehlikeli. Vatan haini diyordular bu hayvanları sevmeyenler için. Şimdi pislikler böyle iz bıraktığına göre işlettikleri çiş yerleri de burada. Buradan şu ileride, buradan direkt sokmak için böyle iz bırakıyor. Çünkü burada kanallar var. Azot, fosfor, amonyak, silkele bir şey. Gece boyu bunu yapıyorlar. Şimdi karşılamadığı hayvancılarla beni. Masum ve masumiye oldular. Görünmesi kapı gibi.